Merhaba arkadaşlar, katı cisimlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Örnek soru on iki. Şimdi arkadaşlar A D etrafında üç yüz altmış derece döndürülürse oluşan cismin hacmini soruyor. Şimdi arkadaşlar A D etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğümde şu aşağıda gördüğüm şekil oluşur. Peki ben bu şeklin hacmini nasıl bulacağım? Arkadaşlar şimdi bunu uzattım. Tamamının hacminden şu taralı alanı bulmak için şu içerideki küçük koninin hacmini ne yapacağım? Çıkaracağım. Şimdi peki tamamının hacmini bulabilmem için neye ihtiyacım var? Şuradaki yüksekliğe ihtiyacım var. Ben bu yüksekliğe x desem. Şimdi benzerlik yaparsam x'in x artı beşe oranı ikinin altıya oranına eşittir. Arkadaşlar burada gerekli işlemleri yaparsam x'i kaç bulurum? beş bölü iki. Şimdi ben bunun hacmini nasıl bulacağım? Büyük koninin hacmini. Pi altının karesi otuz altı çarpı on beş bölü iki. Ucu sivri olduğu için bölü üçten neyi çıkaracağım? Şuradaki koninin hacmini çıkaracağım. Pi tabanım kaç? iki karesi dört çarpı beş bölü iki bölü neyi çıkaracağım? üçü çıkarınca ne buluyorum? iki yüz altmış pi bölü üç buluyorum. Şimdi küre. Kürenin alanını arkadaşlar dört pi r kare, hacmini de dört bölü üç pi r küple buluruz. Tamam. Arkadaşlar şu düzleme biz şurada şu şekilde uç noktasından ayıran şu ara kesit düzleminin yarıçapı arkadaşlar şu küçük r ile gösterdiğim ara kesit düzleminin yarıçapıdır. Şu büyük R ile gösterdiğim kürenin yarıçapıdır. Şuradaki H da ara kesit düzleminin merkeze uzaklığıdır. Şimdi örnek soru on üç. Dik silindirin taban yarıçapı ile kürenin yarıçapı birbirine eşit. Dik silindirin tüm alanı kürenin alanına eşit olduğuna göre silindirin hacmini soruyor bana. Pardon, kürenin hacmini soruyor bana. Nasıl yapacağız? Şimdi alanları birbirine eşit. Silindirin alanı iki pi r kare. İki tane taban var. Yanal alanı nasıl buluyorduk? iki pi r çarpı h. Tamam. Kürenin alanı neydi? dört pi r kare. Şimdi silindirin alanına neyin alanına eşit diyorum? Kürenin alanına eşit diyorum. R'yi kaç buluyorum arkadaşlar? H buluyorum eşitledikten sonra. Şimdi hacmi. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Şimdi şurayı açarsam pi r kare. Arkadaşlar yüksekliğimde R'ye eşit değil miydi? Evet. Yukarısı o zaman ne oldu? Pi r küp. Kürenin hacmi ne? dört bölü üç pi r küp. Bunları birbirine götürürsem ne gelir arkadaşlar? üç bölü dört gelir oran.
Şimdi yarıçapı on beş santim olan küre. Şurası on beş santim. Ara kesitinin alanı, bir düzlemle ara kesitin alanı, yani şuradaki ara kesitin alanı seksen bir pi'ymiş. Yani pi r kare, şuraya yazarsam pi r kare neye eşitmiş arkadaşlar? seksen bir pi'ye eşitmiş. O zaman r dediğimiz arkadaşı, yani şuranın yarıçapını ne buluruz? dokuz buluruz. Şurası dik değil mi arkadaşlar? üçün üç katı, beşin üç katı, dördün üç katı, buraya kaç düştü? on iki düştü. Arkadaşlar burası on iki. Şuraya kaç birim düştü yarıçap olduğu için? on beş. Ha, şimdi kürenin hacmini bulalım. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Pardon, kürenin değil, koninin. Taban alanı seksen bir pi. Yüksekliğim kaç? yirmi yedi bölü üçten ne gelir arkadaşlar? yedi yüz yirmi dokuz. Şimdi taban yarıçapı on iki santim. Şurası on iki santim. Yüksekliği on altı santimmiş. Şurası on altı santim. Arkadaşlar kürenin hacmini soruyor. Şimdi burası on iki birim ise şuradan merkezden indiririm. Burası yarıçap, burası da yarıçap. Şimdi burası on iki birim ise dıştan teğet olduğu için burası kaç birim oldu? on iki birim oldu. Şimdi burası on altı. Burası on iki ise K B'ye ne düştü? yirmi. O zaman şuraya ne düşer arkadaşlar? sekiz. E arkadaşlar şu uzunluk nedir? on altı eksi R değil mi? Şimdi şurada Pisagor yaparsak. R'yi kaç bulurum arkadaşlar Pisagor yapınca? altı bulurum. E bana kürenin hacmini soruyordu. dört bölü üç pi r küp. R'm altı ise ne gelir arkadaşlar? iki yüz seksen sekiz pi gelir. Şimdi kürenin, küpün bir köşesinin küreye olan uzaklığı. Şurası arkadaşlar, bir köşesinin küreye olan uzaklığı ne kadarmış? Kök üç eksi birmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurası R birim. Şurası da R birim. O zaman küpün bir kenarı kaç R? iki R'dir. E o zaman burası da iki R. Şurası da iki R. Şimdi ben şunu şunu birleştirdim. Burası iki R kök iki. Sonra şu doğrumla şu doğrumu birleştirdim. Şurada ne yapabilirim arkadaşlar?
Bir Pisagor yaparım. Pisagor yaptığım zaman şurası ne gelir arkadaşlar? iki kök üç R gelir. E, tamamı iki kök üç R ise şu merkezin şuraya kadar uzaklığı nedir? Kök üç R. Yani kök üç eksi bir ile R'yi topladığım zaman neye eşit olacak arkadaşlar? Kök üç R'ye eşit olacak. Burada gerekli işlemleri yaptığımda R'yi bir bulurum. Küpün bir ayrıtını sormuş. iki R'dir. O da iki gelir arkadaşlar. Şimdi merkez arada kalmak koşuluyla paralel iki düzlemde kesilen bir kürenin kesitlerinin alanı on altı pi ve dokuz pi'ymiş. Tamam. Aralarındaki uzaklık yedi santim olduğuna göre kürenin hacmini soruyor. Şimdi burası kesitlerin alanı. Şurası bir kesit, burası da bir kesit. Şurası kaç birimmiş? dokuz pi olduğuna göre yarıçapı kaçtır? üçtür. Aşağıdaki on altı pi olduğu için yarıçapı kaçtır? dörttür. Şimdi bu ikisinin arasındaki uzaklık kaç birimmiş? yedi santimmiş. Yani ben buraya x dersem burası ne oluyor? yedi eksi x oluyor. Şurada Pisagor'u yazarsak x kare artı dokuz neye eşittir? R'nin karesine. yedi eksi x'in karesi artı dördün karesi de gene neye eşittir? R'nin karesine. Burada R'nin karelerini birbirine eşitlersem x'i ne bulurum arkadaşlar? dört bulurum. X'im dört ise burası üç birim. Burası dört birimse yarıçapım kaçtır? beş birimdir. Şimdi hacmini bulacağız. dört bölü üç pi r küp hacmi. Yarıçapım kaçtı? dört bölü üç pi, yarıçapım beş, küpü yüz yirmi beşti arkadaşlar. E buradan gerekli işlemleri yapınca ne gelir? beş yüz pi bölü üç gelir. Gene bir kürem var. Merkezinden dört birim uzaklıkta bir ara kesitim var. Ara kesitimin alanı yani şurası ne kadarmış arkadaşlar? yirmi pi'ymiş. Yani pi r kare yirmi pi ise r dediğim şey nedir? iki kök beş. Şimdi şuranın dik olduğunu biliyorum ben. Pisagor yaparsam iki kök beşin karesi dört çarpı beşten yirmi artı on altı neye eşit? R'nin karesine. E, R'yi kaç buldum burada? altı buldum arkadaşlar. E, kürenin alanını nasıl buluyorduk? dört pi r kare. R gördüğüm yere altı yazarsam karesi otuz altı çarpı dörtten ne bulurum arkadaşlar? yüz kırk dört pi bulurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.